Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Xiaomi telefonlarda, Xiaomi telefonlar demeyeyim, Xiaomi telefonların Poco modellerinde uygulama gizleme nasıl yapılır? Bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi elimizde e, Poco'nun e, bir modeli var arkadaşlar. Xiaomi Poco'nun bir modeli var. Önce yukarıya doğru kaydırıyoruz. Menüyü açıyoruz. Sonra parmağımızı tam sola doğru getiriyoruz. Yani kendimize doğru telefonu karşımıza tuttuğumuzda sola doğru, soldan sağa doğru iki sefer hızlıca çekelim. Böyle iki sefer çek. Şöylemesine tak tak. Sonra sizden şifre falan koymanızı isteyecek. Şifrenizi koyun ama unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben ne yapmıştım şifreyi? Ha. Şimdi burada hiç uygulamamız yok arkadaşlar. Şifre işlemlerini direkt burada sol üstte yapabilirsiniz. Desen oluşturmak için en az dört noktayı birbirine bağlayın. Mesela dur bakayım, ben benimkinde desen var arkadaşlar. Ben desenimi değiştireyim mesela. Şöyle yapayım. Kilit açma deseni öncekini hiç istemedi. Bakın yeni bir desen oluşturduk. Yani e, yarın öbür gün böyle bir şey başına başınıza geldi mi bu şekilde direkt desen oluşturabilirsiniz. Eskisini falan istemiyor. Peki uygulamayı nasıl ekleyeceğiz? Burada sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ üstteki kalem işareti var en sağ üstte. Oraya tıklayın. Sonra istediğiniz uygulamayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada hangisini seçmek isterseniz seçin. O şekilde mesela ben beIN Connect onu seçiyorum. Seçtim. Okeyledim. beIN Connect geldi buraya. Şuraya mesela baktım. beIN Connect artık burada yok arkadaşlar. Ana sayfamızda yok. Çünkü onu gizledik. Peki bunu nasıl tekrar açabiliriz? Veya bundan bildirimler gelecek mi? Bildirimler gelirse arkadaşlar buradan direkt e, ayarlar kısmına girin. Burada bildirim ve kontrol merkezi, uygulama bildirimleri. Buradan beIN Connect yazın. beIN Connect mesela ben öyle yap. Burada bildirimler açık hale. Buradan basıp bunu bildirimlerini kapatabilirim. Yani bildirim hiç gelmez oradan. Bilginiz olsun. Onu da söylemiş olalım. Daha sonra buraya nasıl tekrar girelim? He, hızlı bir şekilde yaptım. Şöyle açtım. Bunu tekrar e, gizlilikten çıkarmak isterseniz yine kalemi basın arkadaşlar. Şuradan tiki kaldırın. Okeyleyin. Gizlilikten gitmiş olacaktır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bana destek olmak için e, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Haksız yere kanalım kapatıldı. on üç bin civarı bir e, takipçimiz vardı. Bu gitti. Yeniden başladık. Bilgi e, kanalımızdır bu. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere canlar.